Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte L C Waikiki Home'a gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni koleksiyonlar yapmışlar ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimleri kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok değerli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz aşağıya. Lütfen bizlere destek olun. Unutmayın. Sağ olun, var olun. Destekleriniz çok kıymetli. O zaman bir an önce videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Bu da çok tatlı. Ben kutusuna bakayım. Sen tencereye bakarken.
Mini tencere.
dört yüz liraymış bu da.
Çok güzel şey. Şunu gördün mü? Şunların ikisi.
Oo, süper.
Mesela bu. Bu, bu kavanoz.
Kutusuna bakayım.
Saklama kabı diye geçiyor. Şöyle kapağı var.
Fiyatına da. Fiyatı dört yüz elli T L.
dört yüz elli.
Bak o çok güzel ha. Değişik bir şey.
Şirinlerin evine benziyor.
Hmm, mantar gibi değil mi?
Evet aynen.
Şöyle şu var. Bak.
O da şekerlikmiş.
Ne tatlı. Bunun fiyatı
Ne yazıyor? Dur bakayım alttan alttan. üç yüz.
ha, üç yüz. Onu göremedim.
Şöyle küçük yazmışlar.
Küçüktü de.
Şu da tuzluk biberlik ikili üç yüz.
Hı, üç yüz.
Hemen yanında gördüm.
Tamam.
Kokulu mum vanilya.
Şu. Bunun kutusu nerede?
Altında.
Ha. Dur bakayım.
Kutusu yok ama altındaki etiket de yırtılmış.
Dur dur dur. Şu, şu, şundan bakarız.
üç yüz altmış yazıyor.
üç yüz altmış altlıymış bunlar. dört parça set. Fiyatı dört yüz elli lira. Bardak altlığı. Ne kadar güzel. Bak şurası düz, şurası da desenli. İki, iki tarafı da kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Şu da güzel.
Mum.
Ha, ona bir bak bakayım.
iki yüz. Bunlar kokulu oluyor bu arada.
Hmm, çok güzel.
Başka ne var? Şu kavanoza bak.
Çok şeyler var.
Kavanoz.
Kavanoz mu? Dur.
Aa, kutusu da arkadaymış. Keşke altında da olsa.
Vallahi vardır belki.
Belki vardır.
Bir bakalım. Şimdi onun da elli yazıyor bu.
Yok mu? <laughs> Bak bunlar da çok hoşmuş.
Saklama kabı diye geçiyor.
Şöyle e,
Bak onun fiyatı da şurada etiketi var. Bakalım.
iki yüz elli.
iki yüz elli liraymış onun fiyatı. Onu da söyleyelim.
Şunu gördün mü?
Aa, ne güzel. Kaç para o?
üç yüz. iki yüz doksan dokuz.
Bak o mumların şöylesi de var.
Bunlar kokulu hep iki yüz yazıyor.
Çok güzel. iki yüz lira.
Evet.
Tamam. Şimdi bir de tabaklara geçelim.
Şu tabaklar.
Şu tabak güzelmiş.
Hızlıca şöyle bir bak. Ay inşallah fiyatı vardır ha. Yok.
Yok mu?
Onunki var ama.
Bu var. iki yüz yetmiş yedi lira. Bak.
iki yüz elli.
Ha, iki yüz elli lira.
Taksitli fiyatına baktım galiba.
iki yüz elli lira evet. Harika. Onun büyüğünü de göstereyim mi?
Bu da yüz elli lira. Ay burada varmış anne gel.
Ha, orada var.
Bak bu yüz elli lira. Oraya uzanma boşuna çünkü uzak.
Tamam. Aynen öyle.
Burada daha kolay.
Doğru.
yüz, iki yüz lira. Bu iki yüz. Şu yüz elli ortadaki.
Tamam.
Şunlar ne?
Kokulu şey e, koku, oda kokusu.
Oda kokusu.
Çubuklu oda kokusu.
üç yüz elli dokuz lira bunlar da. Ay şunlar çok güzel. Bayıldım şunlara.
Kurulama bezi üçlü. kırk elli santim.
kırka elli. Fiyatı üç yüz altmış T L ama güzeller ha.
üç yüz altmış. Şunların güzelliğine bak.
Ev ne kadar ki?
Bakalım, o da mum galiba değil mi?
Bunu da merak ettim.
iki yüz.
iki yüz lira. Ay çok güzel bu ev.
Bir dakika, o şeye bakacağım. O fincanın şeyi nerede? Şu şu.
İşte şu kutu değil mi?
Hayır bu.
Ha bu.
Sen onun kutusuna bak, ben de bundan göstereyim.
Şuna bakayım ben.
Bu.
sekiz yüz lira onlar. O, hmm, çok tatlı ama onlardan ne güzel kahve için.
İki kişilik mi? Biraz pahalı ama.
Biraz pahalı evet.
Yani.
Bence de pahalı şimdi.
Evet. Şunu söyleyelim.
Pahalıya da pahalı diyeceksin. Dur ona bakalım.
Bu galiba
Dörtlü mü bu? Bakalım.
iki kişilik dört parça. yedi yüz.
Şöyle yedi yüz lira. Şu kutusunu açayım. dört, dört adet var. Yani iki kişilik.
Yani güzel şeyler ama bazı şeyler pahalı gerçekten.
Güzel. Bazı şeyler pahalı evet. Şimdi bunu da söylemek gerekir.
üç yüz altmış.
üç yüz altmış ama çok güzel.
Ama şeyler, aksesuarlar çok hoşuma gitti benim.
Çok şık.
Şu şeyler, mumlar, bunlar, dekoratif objeler.
Bence de. Hmm, bence de çok güzel.
Mesela bak şu da çok hoş. Şu şu.
Hmm. Bu ne kadar ki?
Arkasındaki evet o.
Şuna bakalım.
Kutusu o. Üstüne de şey koymuşlar, mum. Balkabağı şey.
Şurada yazıyor.
dört yüz doksan dokuz.
beş yüzde. Çok güzel.
Şunların var mı fiyat? Yok.
Aa, onlar çok güzel. Dur şuraya bakalım.
Aa.
Şurada yazar.
Evet. İki parça diyor.
Bir dakika. Yani yavaş tabağa şey yapma.
Şuradan da şu gelecek diye korkuyorum yukarıdaki.
Bebek var ya orada. Bir tane bir şey koymuşlar.
<laughs> dört yüz mü?
üç yüz altmış.
üç yüz, ha, üç yüz altmış. Şunların iki tanesi üç yüz altmış lira.
Şu tuttuğum değil mi?
Evet. Büyüklerin.
Şunlar onların belli değil.
Onlar da burada. Onlar da burada.
Bunlar ne kadar?
İki parça. Küçük onlar.
Ne kadar?
üç yüz.
Hmm, üç yüz mü onlar? Şu, şunlar ne?
Şu ikiler.
Tekli mi satılıyor bunlar?
Vallahi onları ben fiyatına baktım, göremedim. Bence tekli olamaz.
Hmm, tamam.
Arkasında etiket yok çünkü. Tabaktır. Yani settir.
Tamam. Bence de. Şunlar, ha, onlara baktık.
Onları söyledim.
Şu.
O tektir.
Buna bakalım. Şöyle.
Keşke ben tutsaydım ya.
Yok yok ben tutarım. Aa, iki tane birden almışım ben de.
Evet evet iki tane.
Ben de diyorum niye bu ağır?
Yazıyor dur. dört yüz doksan dokuz yazıyor.
dört yüz doksan dokuz.
Şu şu.
Şu işte. Açığı burada. dört parça üç yüz seksen cc dörtlü bardak set. dört yüz liraymış bu. Baktım az önce. Şöyle bir bakalım mı nasıl bardakmış ya, merak ettim.
Bakayım.
Nasıl model?
Aa.
Çok güzel tabaklar var. Bir de bunlara bakalım. Fiyat varsa.
Şahane bir köşeye geldik.
Evet fiyatı var. iki yüz lira.
iki yüz lira.
Ay şuna bayıldım, şu sarıya.
Şu çok güzel bir şey.
Bu ne güzelmiş böyle valla.
Altında yazıyor mu? İnşallah yazıyordur.
Yazar. altı yüz liraymış bu böyle.
Hmm, böyle şey dekor gibi.
Çiçeği şu da hepsi içinde.
Aynen. Ee, şu havlulara bakalım. Böyle çiçekli. Çok hoş oluyor bunlar.
Bunlar da iki yüz elli lira. iki yüz seksenden inmiş bunlar da.
Hı hı.
Şöyle bak nakışlı.
Çiçekleri. Ay çok güzel. Çok hoş duruyor.
Şey kaçmış bu? elliye seksenmiş.
Hı hı, büyük yüz havlusu.
Bayağı büyük ölçülerde.
Bu ne? Şey, e, üçlü kurulama bezi seti.
iki yüz doksan dokuz lira. üç yüz otuzdan inmiş bu da.
kırka elli diyor.
Boyutları da.
Şu çay şeyleri var. Çay takımları.
Şöyle bir tanesini elime alayım da karanlık çünkü.
Ben de fiyatına bakayım. yedi yüzden altı yüze inmiş bunlar da.
Şey dört kişilik sekiz parça.
Hı hı, güzel.
Hı hı.
Çok güzel. Baksana şunlara uydurmuşlar.
Şunu gördük mü? Bu ikili mi acaba? iki yüz lira yazıyor da. Yok tekli herhalde, bilmiyorum hani.
Bakayım arkasında da etiket tekli iki yüz lira.
<laughs> Tekli.
Onda da etiket varsa.
Şunlar.
Bak şunlar var. Şu şu.
Ee, heh, oradan başlayalım. Şey o pike takımı. Aynen pike seti.
Pike seti çift kişilik. Fiyatına bakalım. bin liraymış. bin iki yüzden inmiş.
Şey çarşafı yok, yüzde yüz pamuklu. Ee, kılıfla pikesi var işte aynen.
Yastıkları var. Hmm. İyi. Şunlar var. Koltuk örtüsü sanırım.
Şey onlar koltuk örtüsü değil mi?
Bakacağız şimdi.
Çok amaçlı örtü.
Çok amaçlı örtü. Ee, yüz otuza yüz yetmiş ölçüleri var. Çok büyük değil yani. Bunlar yüz otuza yüz yetmiş, iki yüz elli liraymış. iki yüz seksenden inmiş.
Hı hı.
Onun pembe rengi de var. Bak şurada. Şöyle bir rengi var. Pembe gibi e, değişik bir rengi var.
Ne güzel şeyler gelmiş ya. İnsanın içi açılıyor.
Güzel güzel.
Almasam bile yani görünce.
İçi açılıyor. Görsen bile yeter. Yani hepsini almak zorunda değiliz.
Bu da ikili dört yüz liraymış. Bak mesela bu da biraz pahalı bence.
Bence de bir yastık kılıfı için.
Evet ikili ama yine de pahalı bence.
Şuna bakalım.
Bu ne?
Bence de pahalı.
Pike seti yine. Hı.
Bu da pike seti. Bunun fiyatına bakalım. Bu bin iki yüz lira. Şu az önce gösterdiğimden daha pahalı.
Hı, ama bence daha güzel. Yani şeyi.
Daha güzel bence de.
Biraz dik tutar mısın? Karanlık yok yok şöyle.
Şöyle.
Heh, evet böyle. Tamam.
yüzde yüz pamukmuş. O yüzden yani biraz fiyatlar pahalı ama kaliteli ürünler.
Hı hı.
Onu da söyleyelim.
Aynen. Bunların da fiyatlarını söyleyelim sizinle. Paylaşalım.
Alıp almamak sizin kararınız.
Kupaları göstereceğim ya.
Hı.
Şunlara bak. Dur. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. iki yüz elli lira bunlar.
Göster şöyle.
Şöyle fiyatını bakmıştım.
Tamam.
Bir dakika. Şöyle. Heh.
Bak şu, şu tabaklar da çok hoşuma gitti.
Tamamdır. Onlar şey dörtlü satılıyor. Bak kutusunu gördüm.
Ne kadar onlar?
Şunun arkasında. Dur bakayım. Şunun arkasında yazıyor anne ya.
Ben bakayım dur.
Hemen bak şurada etiket siyah var. Dur.
Şu mu?
Heh, şu şu arkada.
Altta.
İndirimde.
beş yüz lira.
Hı.
yedi yüzden inmiş.
Aynen.
Bunlar da hoşuma gitti benim.
Ve dördü de farklı renk çiçeklerin falan şöyle.
Bak şöyle gösterelim size renklerini.
Bir saniye. Yavaş yavaş gösterelim mi?
Yavaş yavaş gösterelim.
Hı. Şu rengi var. Dur.
Çünkü çok hızlı gösterirsek kaçırırsınız modellerini.
Evet şu rengi var. Çok da oyalanmak da istemiyoruz çünkü bir sürü ürün var.
Hepsini göstermek istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden hızlı hızlı.
Aynen. Çok ürün olduğu için.
Şu da güzel bak.
Aa, şey Sakura'ya benziyor bu.
iki yüz lira. Evet.
Dur şuradan da göstereyim.
Şöyle bak. Ne güzel çiçekler.
Çok hoşmuş ya.
Anneler günü için mi getirdiler acaba? Ne için getirdiler bunları?
Bilmiyorum ki.
Çok güzel. Onu, onu, onlar söylendi.
Bunu söyledik. Şu arkadakini de söyledik. Bir de şunu söyleyeceğiz anne.
Ne?
Şu kadehler var ya.
Onların fiyatı
Bunun aynısı mı? Şunun aynısı mı?
aynısı.
Tamam o zaman söylemeyeceğiz. <laughs> Tamam.
Aynısı aynısı. Aynısı. Çok güzel fincanlar gelmiş. Bayıldım bunlara. Ama bakalım fiyatı ne kadarmış. Fiyatı da inşallah güzeldir. Ee, dört yüz lira.
dört yüz.
altı yüzden inmiş bak. Bunlar şu an indirimde. Şu.
Şu çelenk ne kadar hoş ya.
O da indirimde bak. Çok güzel.
yedi yüzden altı yüze düşmüş.
Şöyle elliye seksen havlular var. Görüyorsunuz. iki yüz elliye inmiş iki yüz seksenden. Şöyle bir göstereyim size. Şöyle fistolu.
Şu tepsi de çok hoşuma gitti. Onu da gösterelim de.
Hı hı.
Sonra bakarız daha neler var. Baksana şunun güzelliğine.
İnşallah vardır etiket. dört yüz doksan dokuz.
beş yüz diyelim ama şu çok güzel.
Hı hı. Ben de çok beğendim.
Değişik.
Şu ikisinin duruşu harika ya.
Çok güzel. Çek o onların fotoğraflarını.
Tamam. Şu vazo değişik bir şey.
Hmm, o da değişik.
Aa, bir şey değil mi? Ağır bu.
Kaç para acaba? beş yüzden aşağı değildir.
Bayağı da ağır. altı yüz.
altı yüz bak nasıl biliyorum.
Ne var bak.
Bu da iki yüz elli liraymış. Şöyle bir sunumlu.
Ay şu fincanın güzelliği.
Çok tatlı.
Ne kadar ki?
Bilmiyorum ki onun kutusu nerede acaba?
Acaba nerede? Neyse dur bakayım.
Göremedim ben onun kutusunu.
Bulursak söyleyelim.
Şu yastık kılıfı da çok güzel. Bak göster.
Şöyle çıkayım yukarı.
Hmm, o yukarıda olduğu için onun fiyatı da yok.
Fincan şu olmasın. Yok yok bu bu.
Ha, işte. O
Aa, bunlar ne kadar hoş.
Bak şunlara bayıldım.
İkisini de alalım. Ben de kutusuna bakayım.
Bak şunların güzelliğine bak.
Bir saniye.
Bunlar yeni gelmiş.
altı yüz T L'ymiş.
Yeni sezon. Ay, çok güzeller ya.
Ya bir şey diyeceğim. Buranın ışığı niye böyle karanlık gibi ya?
İyi bir ışığa git sen de.
Dur bakayım. Ters dön. Ters dön. Şöyle.
Şöyle mi?
Ha. Evet. Ya şöyle masanın üstüne koysak.
Bak böyle iyi. Hı, şurası iyi demek ki.
Çünkü bilemedim ya. Böyle bir karanlık çıkıyor. Burası da aynı ama neyse. Şöyle göstereyim.
Işık kötü ışık.
Aslında ürün çok hoş.
Ama
Bir de yani mesela şey renkleri.
güzel. Böyle ışığa gitsen ön tarafa.
Bir de şöyle denesek. Bir de öyle yapalım bari. Karanlık çıkıyor. Bak şöyle de bir fincan var. Bu da farklı.
Ona bakalım.
Bakalım mı?
Aç, açıp bakalım ama.
Fiyatı? Önce fiyatına mı baksaydık ya?
Nasıl açacağız bunu? Kapatmışlar. Ha şurada şurada.
E, bir şey diyeceğim. E, heh.
Ha, açıkmış ya. Ben de kapalı zannettim.
<laughs> Hmm, bunda da şey var. Şöyle sakura gibi.
Fiyatına ben bakayım.
Ben şuraya... Sen fiyatını söyle be. beş yüz.
beş yüz.
Tam şuraya bir getireyim de ben yine. <laughs> Çünkü orada karanlık görünüyor.
Işığı iyi olan yer.
Ha bak bak. Şu ışık. Çok iyi.
Güzel.
Bayıldım buna.
Güzel fincanlar.
Şu tabakları söyledik mi?
Yok.
Söyleyelim o zaman.
Şöyle dörtlü tabaklar var. Bak bunlar da çok güzel.
Bunlar mı?
Şöyle renkleri birbirine uyumlu.
Şu arkadakiler.
Kaç para? beş yüz mü?
Evet. beş yüz.
Bak tahmin ettim beş yüz.
Şunları gördün mü?
Ha, bakayım onlar ne kadar.
Şey galiba matara gibi bir şey.
Matara matara. Bakayım. beş yüz lira bunların fiyatı. Ama çok güzel mataralar.
Renkleri çok hoş.
Hmm.
Şunlar var. Hızlıca bunları da bir söyleyeyim. Mumluklar. yüz doksan dokuz.
Hmm.
Şuradan sırayla anne söyleyelim.
Şu ne kadarmış ki?
Onun fiyatı dur dur görüyorum. iki yüz doksan dokuz o.
Heh, iki yüz doksan dokuz şu. Şunlar güzel ya.
Hı hı.
Şunlara bakalım bir de bak şunlar.
Ay onların bir resmini çekeyim ben, çok hoş duruyor.
Çok tot, çok tatlı söyleyemedim de. üç yüz bunlar.
Hı hı.
Şuna bakayım, bu daha uygundur. Çünkü küçük.
Hı hı.
Aman Allah'ım bu daha pahalı. iki yüz elli.
Nasıl oluyor? Ama bir, bir dakika, sen dedin üç yüz, bu iki yüz elli. Aa, daha pahalı değil ki.
Ha, ta, tamam daha pahalı değil.
<laughs>
Biraz bir tık ucuz.
Evet ama yine de şöyle göstereyim.
Hmm. Şu iki yüz elli, şu üç yüz.
Şöyle bir şey bu. Hmm, baharatlık gibi.
Baharatlık. Bak şöyle açığı burada.
Hmm.
Fiyatına bakalım.
O yukarıdaki farklı model ama bak.
He, dur şuna bakalım.
Aşağıdakinin açı var da yukarıdakinin yok mu ya?
Hmm. Bu da altı yüz liraymış. yedi yüzden inmiş.
Bak şöyle göstereyim. Bunlar altı yüz.
Güzelmiş. Baksana kaşığı da var.
Şu.
Bir de ona bakalım. Bu daha uygun. üç yüz lira.
Bu da indirimde.
Bakıyorum da bunun açığı var mı diye göremedim.
İşte şurada ben açayım, açayım bitsin.
Ha tamam, süper oldu.
Şimdi o açığını nerede tabaklar var. Ne kadar tatlılar. Bakayım fiyatı nerede bulacağız bunu?
Şu sağdaki kutu var ya.
Ha şu.
Heh, evet o.
Dur buna bir bakalım. Ne kadarmış. Bu da beş yüz T L. Evet, fiyatlar bu şekilde.
Ee,
Şu kelebekler var. Ne güzelmiş bunlar, bak bak. Bunların fiyatı da ikisi. Bunlara bakalım. iki yüz elli liraymış. üç yüzden inmiş bunlar da.
bak şu bardakları da söyleyelim.
Üçlü. Fiyatına bakalım. Şöyle.
üç yüz lira.
üç yüz lira. Yani yüze geliyor tanesi.
Hı hı.
O ne?
Şu çok amaçlı örtü sanırım. yedi yüz yazıyordur. Bakayım çıkarabilirsem.
Çıkar çıkar. Bu da iki yüze iki yüz yirmi.
Pike mi? Çok amaçlı örtü mü? Ne bu?
Bu şey hmm, pikeye benziyor. İngiliz Home'un pikeleri var ya, iki taraflı.
Hmm, aynen.
Yatak örtüsü olarak kullanılıyor. Şunlar var.
Peçeteler.
Hmm, yüz kırk dokuz lira. Kaç adet var bunda? on mu?
Şey ya, nerede yazıyor? yirmi.
Ha, yirmi tane var.
Şöyle peçete çeşitlerini göstereyim mi?
Göster göster.
Hızlıca.